Aynı cins elektrikle yüklü özdeş elektroskopların yaprakları arasındaki açılar alfa ve beta'dır. Elektroskoplar iletken bir tel yardımıyla birbirine dokundurulduğunda yapraklar arasındaki açılar teta olduğuna göre verilen yargılardan hangileri doğru olabilir? Şimdi iki tane elektroskopumuz var ve yaprakları arasındaki açılar alfa ve beta'dır. Bu ikisi bir iletkenle birbirine dokundurulduklarında her ikisinin yaprakları arasındaki açı teta oluyormuş. Ve ikisi de aynı cins elektrik yüküyle yüklü. Yani artı Q artı Q. Yük miktarlarını bilmiyoruz. Şimdi bunların bakalım, yargılara bakalım. Alfa küçüktür beta eşittir teta. Bu olabilir mi? Olamaz. Yani son durumda beta açısıyla teta açısı birbirine eşit fakat alfa bunlardan küçük olamaz. 2. Beta küçüktür teta eşittir alfa. Bu da diğerinin tam tersi. Bu da olamaz. Ama ikisi arasında bir değer alabilir teta açısı. Diyelim ki artı 4Q yüklü. Bu da artı 6Q yüklü. Özdeş olduklarından dolayı yükü paylaşacaklar. Eşit şekilde, dolayısıyla her birinin yükü artı 5Q olacak. Ve teta ikisinin arasında bir değer alacaktır. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olur.